Bu program Ekor Un Ürünleri Limited Şirketi sponsorluğuyla gerçekleştirilmiştir. İyi seyirler.
Rum saldırılarının başlaması ile birlikte Erenköy merkez olmak üzere Süleymaniye, Alevkaya, Bozdağ, Mansura ve Erenköy'den oluşan bir Türk kantonu meydana gelmişti. Rum EOKA çeteleri bu kantonu işgal etmek için Nisan ayından itibaren düzensiz saldırılara başladılar. Ne var ki gördükleri şiddetli direnç yüzünden bu saldırıları başarıya ulaşmadı. Bu arada İngiltere ve Türkiye'de yüksek öğrenimde bulunan Kıbrıslı Türk gençler de kırk elli kişilik gruplar halinde önceleri sandallar, daha sonraları ise hücum botlar aracılığı ile Erenköy bölgesine çıkarak köylülerin oluşturduğu savunma cephesine katılmaya başladılar. Diğer yandan Erenköylü balıkçılar da küçük sandalları ile Anamur'a giderek silah ve cephane getirmeye başladılar. Bu silah getirme işine Türk Mukavemet Teşkilatı sözlüğünde bereket, silah getirenlere de bereketçi deniyordu.
Getirilen silahlar gizli olarak tüm adadaki direniş ve savunma yuvalarına dağıtılmaktaydı. Denilebilir ki Türk halkının saldırılar karşısında yok olmamasının en büyük etkeni Erenköylü balıkçıların getirdiği bu silahlardı. Bu arada dokuz Haziran bin dokuz yüz altmış dörtte adaya gelen Grivas, Nisan ve Mayıs ayları boyunca süren saldırılarla bir sonuç alamayan Rum-Yunan birliklerinin başına geçti. Yunan Genelkurmayı tarafından başkomutanlığa atandı. Grivas ilk olarak beş Ağustos'ta Mansura ve Bozdağ'a, ardından Selçuklu ve Alevkaya'ya saldırdı. on binin üzerinde bir kuvvetle tank ve topçu desteğiyle gerçekleşen saldırılar sonucu bu köyler düştü. Mücahitler ise Erenköy'e çekildi. otuz kilometrelik bir cepheyi savunan beş yüz üniversiteli ile iki yüz köylü mücahit Erenköy'de son savunmayı yaparken sekiz Ağustos'ta Türk jetleri sınırlı bir polis harekatı gerçekleştirdi. Bu harekat saldırıları durdurmayınca operasyon dokuz Ağustos'ta da devam etti. Sonuçta Rum-Yunan ordusu ateşkesi kabul etti. Ancak işgal ettikleri bölgelerden de geri çekilmediler. Türkiye'nin bu harekatı Rum liderliğine Enosis'in gerçekleştirilmesine Türkiye'nin izin vermeyeceğine dair kesin bir ihtar oldu. Ve bu direniş Enosis canavarına vurulan ilk hançer oldu.
Ben bin dokuz yüz kırk dört doğumlu, şu anki ismiyle Alaniçi, Perisorona köyünde doğmuş Ahmet Yorgancıoğlu. Şu anda yetmiş bir yaşındayım. İlkokul tahsilini, lise tahsilini Mağusa'da tamamladıktan sonra bin dokuz yüz altmış iki yılında Ankara'ya, yüksek tahsil için Ankara'ya gittim. bin dokuz yüz altmış üçte hadiseler başladığında Ankara'da idim. Kıbrıs'ta hadiseler başladığında Rumların yaptıklarını uzaklardan duyduğumuzda çok çok acı duyduk. Ve öğrenciler olarak Ankara Kızılay'da bir yürüyüş yapmak istedik. O sıralarda Ankara'da sıkı yönetim vardı. Beş arkadaşla birlikte sıkı yönetim komutanlığına izin almak için gittik. Komutanın yanına izin almak için çıktığımızda bu yürüyüşü kesinlikle yapamazsınız. Eğer bu yürüyüş yapılırsa sizler sorumlusunuz, siz beş kişi sorumlusunuz dedi. Döndük arkadaşlara durumu bildirmek için. Arkadaşların yanına geldik. Fakat biz gelene kadar yürüyüş Kızılay'a doğru başlamıştı.
Onlara katılmak mecburiyetinde kaldık. Kızılay'a geldik. Konuşmalar yapılmazdan önce polisler geldi, bizi darmadağın ettiler. Hepimiz kaça, e, kaçtık. Bu arada yurda gittik. Biraz sonra polisler gelip bizi beş arkadaşı yakalayıp karakola götürdüler. O geceyi karakolda geçirdik. Sabahleyin İzmir'e sürüldüğümüzü söylediler. Bir polis nezaretinde bizleri otobüse bindirip İzmir'e sürgüne gönderdiler. Bir hafta kadar İzmir'de sürgün hayatı yaşadık. Ankara'ya tekrar döndükten sonra bir fırsatını bulup Kıbrıs'a ailemin yanına geldim.
Daha sonra Kıbrıs'a geldim. Bir, bir buçuk ay kadar Kıbrıs'ta kaldım. Sakarya bölüğünde görev yaptım. Ancak öğrenimimize ara vermemek için o sıralarda Türkiye'den Kızılay gemileriyle e, gelen e, yiyecek yardımı geliyordu. Kızılay gemisiyle tekrar Ankara, e, Türkiye'ye dönme yoluna geçtik. Gemi limandan ayrıldıktan sonra gemide arkadaşım Erenköy şehidi Hasan Arseven'le birlikteydik. Gemi limandan ayrıldıktan sonra hiç unutamam, onun söylediği bir cümle vardır. Onu tekrarlamak isterim.
Burçlardaki Türk bayrağını göstererek bayrağımızın orada dalgalanmasını istiyorsak çok çok çalışmalıyız demişti. Ancak Hasan Arseven Erenköy'de şehit oldu. Tekrar bir kez daha Mağusa'ya gelme şansı bulamadı. Ankara'ya döndükten sonra ilk grup arkadaşların Erenköy'e çıktığının haberini aldık. Erenköy'e sevk edilen grupların grupları düzenleyen o sıralarda Kıbrıs Ankara elçisi, büyükelçisi olan Ertuğruloğlu'nun yanına koştum ve ilk grup listesine alındım. Zirkaya'daki eğitimden sonra askeri araçlarla Anamur'a, oradan askeri gemilerle Erenköy'e çıkartıldık. Erenköy'e çıktıktan sonra Selçuklu köyüne gönderildik. altı Ağustos bin dokuz yüz altmış dört. Bizden kat kat fazla ve güçlü Rum ve Yunan birlikleri Erenköy bölgesine saldırıya geçti. Her taraf cayır cayır yanıyordu. Yangından çıkan dumanlar ve barut gazı ile meydana gelen tabaka sanki dünya ile ilişkimizi kesiyordu.
Çatışmalar akşam geç saatlere kadar sürdü. Bu arada Erenköy'den, komutanlıktan gelen bir emirle e, Erenköy'e çekildik. Erenköy'de daha dar bir bölgede daha iyi savunma olabileceği için komutanlık e, böyle bir emir gönderdi. Selçuklu, Alevkaya, Mansura ve Bozdağ köyleri Erenköy'e çekildi. Bu arada Rum halkı ve basını Erenköy çevresindeki tepelere toplanmışlar. Bizlerin ve sivil halkın katledilmesini ve denize dökülüşümüzü seyretmek istiyorlardı. Gücümüz bitmek üzereydi. Rıza Vuruşkan ve Denktaş karargahta telsiz ile Ankara'dan yardım istiyordu. En sonunda biz gidiyoruz, vatan sağ olsun deyip telsizi kapattılar. Nihayet uçaklar gökyüzünde görüldü.
Bizi selamlayıp düşman mevzilerinin üzerinden geçip bir ihtar uçuşu yaptılar ve geri döndüler. Uçaklar geri döndükten sonra Rumlar ve Yunanlılar daha da azgın bir şekilde üzerimize saldırdılar. Nihayet beklenen an geldi. Gökyüzü çelik kanatla, kanatlı uçaklarımızla doldu. Sevinç gözyaşları döküyorduk. Anavatan yanımızdaydı. Kurtulmuştuk. Düşman kaçacak delik arıyordu. Kan içmek, bir avuç mücahitle birlikte sivil halkı da denize dökmek sevdası ile gelen düşman dersini almıştı. Çelik kanatların gölgesinde Erenköy çalkalanıyordu. Bu arada doğudan gelen Yunan uçakları kadın, ihtiyar, çocuk demeden üzerimize bomba yağdırdı. Ancak kısa bir süre sonra Türk uçakları Yunan uçaklarını alta alarak Anadolu'ya doğru uzaklaştılar.